Van'daydık, bugün Batman'ımızdayız. Gelmeden önce de bir baktım. Acaba bölgeyle alakalı neler oluyor, neler bitiyor, neler anlatılabilir diye baktığımda bölgenin Türkiye'de yayınlanan istatistikler açısından baktığımızda zirvede olduğu alanlar var. Nedir diye baktığımızda işsizlik karşımıza çıkıyor. Genç nüfus anlamında bölgede çok ciddi bir potansiyel var ama bölge illerimizin birçoğu özellikle genç işsizlikte zirveyi paylaşırken genel manadaki işsizlikte de ilk 3 sırayı kendi aralarında paylaştıklarını üzülerek görmekteyiz. Tabii ben bunu söylerken Türkiye İstatistik Kurumu bir istatistik yayınlıyor. Diyor ki efendim Türkiye'deki işsizlik oranının şu olduğunu söylüyorlar, düştüğünü söylüyorlar, işsizlik probleminin ortadan kalktığını ifade ediyorlar. Ama bizim rakamlar üzerinden algı yapılmasına da bir itirazımız var. %8'ler, 9'lar bandında bir işsizlikten bahsediliyor. Ama geniş tanımlı işsizliğin gözden kaçırıldığını da görmekteyiz. Ne demek geniş tanımlı işsizlik? Bundan kısa bir dönem öncesine kadar Türkiye İş Bulma Kurumu'na müracaat eden gençlerin, iş arayan insanların müracaatları 3 ay orada kayıtlı olarak kalıyordu. Çok sessiz, sakin bir şekilde bir kural değiştirdiler. Müracaatların bir ay orada kalmasını sağladılar. Ne demek? Bir ay iş bulmak için müracaatınızı yapıyorsunuz, bir ay sonra oradan düşüyorsunuz. Daha önce 3 aydı. Yakın bir zamanda da bunu 15 güne düşürmenin çalışmaları yapılıyor. Haliyle 15 güne düştükten sonra Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik rakamlarını açıklayacak. %8'lerdeki, 9'lardaki rakamlar 6'lara, 7'lere düşecek ve bunlar bizlere efendim Türkiye'de işsizlik düşüyor şeklinde servis yapılacak. Bunu bir kenara bırakıyorum. Gerçek manada konuşulması gereken geniş tanımlı işsizlikler oranlarına bakılması gerekiyor. Çok gündem olmuyor. İstatistik Kurumu bunları yayınlıyor ama gündem olmuyor. Ve oradaki oranın da değerli konuklar %30'un üzerine çıktığını görmekteyiz. %30'u en son ne zaman görmüşüz? Pandemi döneminde görmüşüz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli geçen yıl Ekim ayında hepimizin malumu bir süreç başlattı. Türkiye'de terörü bitirmek gerektiğini, terörsüz Türkiye kavramını ortaya atarak bir süreç başlattı. Bu süreçle alakalı Saadet Partisi ilk günden bu tarafa olumlu olan tarafta durdu. Niçin olumlu olan bir tarafta durdu? Eğer bir ülkede kan akıyorsa bu kanın durdurulması için Saadet Partisi üzerine düşeni hatırlarsınız. 1990'lı yıllarda merhum Erbakan hocamız bölgede bir konuşma yapmıştı. Ve o konuşmadan dolayı ilk defa bu terörün bitmesi için ortaya bir kanaat ortaya koymuştu. O ortaya koyduğu kanaatten dolayı defalarca siyasi yasaklı hale getirildi. Refah Partisi'nin kapatılma gerekçelerinden biri olarak ortaya kondu. Biz o gün neredeysek, yani 1990'larda bu meselenin çözümüyle alakalı şuna karşıyım. Terör meselesi eşittir Türk-Kürt meselesi tanımlaması yapılıyor. Ben buna sonuna kadar karşıyım. Her ikisini ayrı değerlendirmek gerekiyor. Oradaki sorunların çözümünü aynı yerden aramamak gerekiyor. İktidar böyle bir alan açtı. Bunun çözümüyle alakalı Bir alan açtı ve ilk gün ben şunu söylemiştim bu açıklama yapıldığında: bu konunun şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerektiğini, samimi bir şekilde olaya yaklaşılması gerektiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu hususun getirilmesi gerektiğini ifade etmiştim. En nihayetinde de bu husus meclise getirildi. Bir komisyon kuruldu. Biz de Saadet Partisi olarak komisyonda yerimizi aldık ve yapılan yanlışların, bugüne kadar yapılan yanlışların terör meselesinin çözümüyle alakalı eksik gördüğümüz hususları takviye etmeye çalışıyoruz. Ama daha önemlisi sadece ülkede yaşanan problem terör meselesi değil. Onun dışında da birçok mağdur insanlar var, birçok mağdur gruplar var. Onların mağduriyetinin de tamamıyla giderileceği bir ortamın sağlanması gerekiyor. İşte.